yetmiş beş yaşındaki usta sanatçı Ajda Pekkan, yılbaşını sahnede karşıladı. Pembe bir kostüm tercih eden Pekkan'ı görenler peruğundan ve yüzündeki değişimlerden dolayı tanımakta güçlük çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sahnelere dönen süperstar lakaplı Ajda Pekkan, yılbaşında da yeni imajıyla sahneye çıktı. İstanbul'da konser veren Pekkan, pembe bir kostüm tercih ederken bir de sarı renkte peruk kullandı. Pembe kıyafetiyle Barbie'ye benzeyerek bir kez daha iddialı olduğunu gösteren Ajda Pekkan, davetlilerden tam not aldı. Geceye, Yakar Geçerim isimli şarkısıyla start veren süperstar, yeni ve eski şarkılarıyla da gelen davetlilere unutulmaz anlar yaşattı. Ajda Pekkan bugün de altı yüz beş bin takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından sahnedeki pozlarını paylaştı. Peş peşe pozlarını paylaşan Pekkan, yepyeni bir yılı karşılamak için hayatımızda hiç bu kadar hazır hissetmemiştik, gönlünüzden geçen her dileğin gerçekleşeceği bir yıl olsun, notunu ekledi. Yüzündeki değişimle dikkat çeken Pekkan'ı görenler ise tanımakta güçlük çekti. İşte Ajda Pekkan'ın son imajı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.